Burada safra reflüsünden bahsetmektedir kişi ve fıstık e, ağacının sakızının onu rahatlattığından bahsetmektedir. Uzun süre kullanmamda bir mahsur var mıdır? Tabi burada e, safra reflüsünden bahsettiği şey aslında halk arasında tabir edilen bu cümle bazen de aslında aslını ifade etmeyen bir cümledir. Yani tabir ettiği şey aslında bildiğimiz gastroözofageal reflüdür. Yani midenin girişindeki o gevşeklik yüzünden mide sıvısının, yani hidroklorik sıvısının, midedeki sıvıların aç bir boş bir midedeyken veyahut da yemeği çok kaçırıp da yedikten sonra geriye ağza doğru, yemek borusuna doğru boğazı gırtlağı yakan bir sıvının gelmesiyle ilgili bir sıvıdan bahsetmektedir. Şimdi burada şunu unutmayın ki mide girişinde kapakçık yoktur. Yani mide girişinde öyle bildiğiniz anlamda bir kapak yoktur. Ne vardır orada? Kasların yani büzüşmesiyle birlikte mide girişini sağlam tutan ne vardır? Bir kas tabakası vardır. İşte bu kas tabakası gerek bizim sürekli asitli içecekler veyahut asitli yiyecekler, hamurlu, unlu mamuller çok yiyor olmamız, sürekli tabir yerinde pis boğazlık yapıp gün içerisinde bol bol yemek tüketiyor olmamız ne yap, neye sebebiyet veriyor? Veyahut da özellikle kalça problemi sebebiyle diyafragmamızın düzgün durmayışı durumunda diyafragmanın arasından, o yarığından geçen yemek borusunun da pozisyonunun bozulmasıyla diyafragma pozisyonlarının probleminde, yani ister buna nefes problemi olsun, gerekse diyafragmanın duruş problemi olsun. Bununla ilgili başka videolarda bahsettiğim için diyafragma konusunu başka bir konuda uzunca anlattık. Oraya bakabilirsiniz. Yani ondan dolayı yani mide girişinde bir açıklık oluşmaktadır. Her ne sebeple, bu sebeplerle olursa olsun. O sebepten dolayı mide girişini e, tekrar ne yapmamız lazım? Yani oradaki e, kas yapımızı tekrar tesis etmemiz lazım. Bunun için de yani bir öğürme e, egzersizi yapmakta fayda vardır. Yani sabah aç karnına mide boşken e, parmağımızla o farenkse, yani boğazın arka tarafına parmakla dokunduğumuzda midenin bir e, refleks olaraktan kasılması mevzu bahis olmaktadır. Bu durumda mide girişinin aniden kasılması o kasların gelişmesine yardımcı olmaktadır. Elbette ki çam ağacının veyahut da fıstık ağacımızın veyahut da birçok ağacımızın reçinesi bu amaçla kullanılabilir. Mide girişindeki ve mide e, yemek borusunda ve midenin içindeki yaraların iyileşmesine yardımcı olmaktadır. O sebepten dolayı e, yani yemek borusundaki yanmış olan özofajit tabir edeceğimiz yanmış alanın iyileşmesi için birazcık karbonatlı suyumuzdan bir çay kaşığı karbonatımızı bir bardak ılık suya koyup onu gün içerisinde bir iki kere aç olduğunuz bir e, fasılda içmeniz doğru olacaktır. Ama unutmayın ki dünyadaki bütün Allah'ın yarattığı sular alkalidir. O sebepten dolayı günde beş kez Yani iki buçuk bardak, yani tabiri caizse bir şaşalı günde beş kez, yani yaklaşık üç hafta süreyle suyu, sadece suyu tükettiğiniz takdirde neye sebebiyet verecektir? Mide girişinde ve midedeki ya, o e, lezyonların veyahut da ülsere alanların iyileşmesine yardımcı olacaktır. Ama bununla birlikte soru içerisinde geçen fıstık ağacının sakızını uzun süre kullanmamda bir mahsur var mı? Kesinlikle mahsur yoktur. Hatta şimdi mevsiminde girmeye başladık. Ağaçların üstünde gördüğünüz bütün sakızları, e, incirlerin ucunda gördüğünüz bütün sakızları sakın alıp da çöpe atmayın. Onlar hepsi ilaçtır. Bilakis onları toplayıp da tüketmenizi size tavsiye etmekteyim. Çünkü mide ve bağırsak sistemindeki yaraların iyileşmesinde çok değerli Yaradanımızın bize verdiği önemli bir şifa kaynağı ilacımızdır.